Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Zamanla yüz hatlarında oluşan gevşeme ve canlılık kaybı birçok kişiyi daha pratik çözümlere yönlendiriyor. Özellikle cerrahi işlem gerektirmeyen yöntemler son yıllarda büyük ilgi görüyor. Peki ameliyatsız yüz germe nedir ve nasıl yapılır?
Aslında ameliyat etmeden, cerrahi bir işlem yapmadan yüzü gençleştirmek. Burada çeşitli cihazlarla işlemler uygulanıyor. Bu cihazlar genelde lazer ışını, işte ultrason, radyofrekans ışınlarından yararlanıyor. Ama burada asıl önemli olan lazer ışınından yararlanan bir cihaz var. Bu cihaz yüzün cilt altındaki bütün tabakaları lifting olarak yapıyor. Hem bir miktar yağ dokusunu azaltıyor hem de cildi sıkılaştırarak yüzü daha genç, daha dinamik bir hale getiriyor. Burada önemli olan cihazı kullanırken cilt altındaki o tabakaları yeterli ışını verebilmek. Eğer fazla verilirse bu ışında cilt altına daha fazla hasar vereceği için cilt yüzeyinde farklı sonuçlar doğurabilir. O yüzden dozunda, kararında bir işlem yapmak lazım. Burada da uzman eller gerekiyor haliyle. İşlem sonrası bir de uygulama sürecimiz var. Yani bu öğle arası gelip insanların uygulayacağı bir cihaz. Evet, yapıldıktan sonra da üzerine kremlerle, özellikle biraz ödem yapacağı için ödem azaltıcı kremler, gerekirse tabletler kullanılıp orayı daha minimize şekilde atlatılabilir. Sonrasında tabii etki hemen %15, %20 bu etki görülebilir ama maksimum etkiyi görmek için 2-3 ayın geçmesi gerekiyor. Bu sürede yapılan kişi bazı uygulamalar yapması lazım. Neler yapması gerekiyor? Bir, cilt altında bir ödem var. Ödemin atılması için ödem atıcı kremler, tabletler veya beslenme şeklinde bu yapılabilir. İkinci uygulama burada cilt altında bir yara iyileşmesi oluyor haliyle. Biz görmüyoruz ama cilt altında lazerin verdiği bir hasarın iyileşmesi gerekiyor. Bu da lifting etkisi yaratıyor. Bu etkinin maksimum olması için de özellikle protein ağırlıklı, yara iyileşmesinde gerekli olan vitaminlere, minerallerin alınması bu süreci daha iyi hale getirecektir ve sonuç, maksimum sonucu almış olacaklardır burada. Özellikle işlem sonrası tütün ve tütün ürünü kullananlar varsa bunların biraz daha bunu azaltması gerekir diye söylüyorum. Çünkü iyileşmeyi bunlar azaltacağı için sonucu etkileyebilir. Yani maksimum alacağımız sonucu biraz geriye çekebilir. O yüzden bu kişilerin biraz daha dikkat etmesi, bu süreçte bundan uzak kalmasını tavsiye ederiz.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.